seksenli yıllarda Karadeniz'in bir kasabasında görev yaparken bir akşam misafirliğe gitmiştik. O akşam hava oldukça yağışlıydı. Geri dönerken eve erken varmak için bir fındık bahçesinin içinden kestirmeden gitmek istedik. Fındık bahçesinden gitme fikrinin hiç de iyi olmadığını çamurlara batınca anladık. Çocuk kucağımda, eşim önümde ilerlerken ayağım sünger gibi yumuşak bir kütleye takıldı. Düşmemek için kendimi zor tuttum. Ayağımın takılmasıyla yerden bir inilti sesi geldi. Karanlıkta ne olduğunu fark edemedim. Kimsin diye seslendim ama cevap gelmedi. Durdum. Daha iyi seçmek için eğildim baktım. Fındık ağacının altında köhne bir süngerin üzerinde yatan bir adam gördüm. Tekrar kim olduğunu sorunca hafifçe doğruldu. Ne yapacaksın ben kimim? Beni rahatsız etme, dedi. Çocuğu eşime verdim. Adamın yanına çömeldim. Kibriti yaktım, yüzüne baktım. Tanıyamadım. İlçede yeni olduğum için tanımamam normaldi. Ama bir şeyler yapmam gerektiğini biliyordum. Onu orada yağmurun altında bırakamazdım. Kalk burada hasta olursun amca, kalk gidelim dedim. Nereye gideceğim evladım? Benim evim barkım, kimim kimsem yok. Hadi yoluna git diye cevap verdi. Oturdum yanına, benimle gelmesi için ikna etmeye çalıştım. Epey bir dil döktükten sonra ihtiyarın inadını kırdım. Elinden tuttum, ayağa kaldırdım. Ayakta zor duruyordu. Yavaş yavaş karanlık fındık bahçesinden çıkıp Hükümet Konağı Caddesi'nin ışıklarına vardık. Yaşlının yüzüne baktım, perişan haldeydi. Tahminen seksen beş doksan yaşlarında, saçı sakalı oldukça uzamış, kirli yırtık bir şapkayla bana baktı, gülümsedi. Hiçbir şey demedi. Epey yürüdükten sonra bir caddeye çıktık. Sokak lambalarının ışığında adamı daha iyi seçtim. Artık ömrünün son kışına girmiş gibi umutsuzca bana bakıyordu. Kaç yaşındasın amca diye sorunca sinirlendi. Yaşımı boş ver, beni neden yerimden kaldırdın dedi. Karşımızda duran oteli gösterdim. Burada kalacaksın dedim. Bir otele baktı, bir de bana. Otelci beni almaz. Yalnız otelci değil, bu elbiselerle kimse beni içeri almaz. Geç git işine dedi. Onun mızmızlanmasını aldırmadan otele girdik. Vakit epey geç olmuştu. Otelin zilini epey uzun uzun çaldım. Otel sahibi uykulu gözlerle kapıyı açtı, bana bir de yanımdaki yaşlıya baktı.
Buyurun dedi ama yaşlının otelde kalacağını anlamış gibi yüzünü buruşturdu. Bu yaşlı adamı tanıyor musun dedim. Evet tanırım. Bunu nereden buldun dedi. Nerede bulduğum önemli değil. Bak zavallı sırılsıklam. Bu gece burada kalacak deyince otelci reddetti. Bu adamı bu haliyle alamam diye cevap verdi. Alacaksın. Bedeli neyse ödenecek deyince biraz yumuşadı. Küçük, tek bir yataklı oda gösterdi. Yaşlıyı odaya teslim ettim. Sırılsıklam halimizle eve gittik. Ertesi gün sabah erkenden adamı otelden almak için otelin kapısını çaldım. Otelci elimden tuttu. Adamın kaldığı odaya doğru sürükledi. Bu adamı bir daha getirme efendi. Gel bak odayı ne hale koymuş, dedi. Odaya girdik. Yatak da çamur izleriyle lekelenmişti. Onun bu şikayetlerini aldırmadan adamı sordum. Gitti dedi. Ücretini istedi. Onu memnun edecek ödemeyi yapınca zaten pek itirazda kalmadı. İlçeyi ikiye bölen köprüyü geçerek kasabanın kahvelerine bakmaya gittim. Birkaç kahvaneden sonra bir yerde yakaladım. Beni gördü, ayağa kalktı. Kaymakamım hoş geldin dedi. Sandalyeyi gösterdi. Sanki o gece rastladığım inatçı adam gitmiş, yerine pamuk gibi yumuşak, yüzü güleç bir adam gelmişti. Ben kaymakam değilim amca. Sadece bir öğretmenim. Olsun dedi. Benim gözümde sen benim kaymakamımsın diyerek yer gösterdi. Yanına oturdum, biraz tanımak istedim. Anlatmaya başlayınca hayatta pek kolay rastlanmayan bir trajik hikaye ortaya çıktı. Buranın varlıklı adamlarından biriymiş. İlçeye gelen kaymakamları, savcıları kendisi ağırlarmış. Günün birinde yeğeni gurbete çalışmaya gitmiş. Yeğeninin eşini başka bir adamla yakalamış ve ikisini de oracıkta öldürmüş. Hapse düşmüş. Hapse düştükten sonra yeğenleri gelip cezaevinde genel vekaletname almışlar ve bütün mallarını kendi üzerlerine almışlar. kırk yaşında girdiği hapishaneden yetmiş yaşında çıkmış. Hayatında hiç evlenmemiş. Yeğenleri bütün mallarını satarak İstanbul'a yerleşmişler. Adam hapisten çıktıktan sonra merdiven altlarında yatarak yaşamaya başlamış. Kimseden hiçbir şey almayacak kadar gururlu olduğu için çoğu zaman aç yatar, aç kalkarmış. Bazen lokanta yemek verirmiş ama etsiz olduğu için kavga eder, yemeden çıkarmış. Kalk kaymakam beye gidiyoruz dedim.
İtiraz etmedi. Zorla sürüklediği yaşlı bacaklarıyla önüme düştü. Hükümet konağı bahçesine girince kaymakamın yazı işleri müdürüyle karşılaştık. Yaşlı adamı kaymakama götürüp yardım etmesini isteyeceğimi duyunca güldü. Başka işin yok mu? Dercesine alaycı bir edayla bana baktı. Geçip gitti. Sonradan öğrendiğime göre bütün ilçe yaşlı adamın dik başlı olduğu için kimse sevmiyormuş. Yardım etmek isteyenleri birkaç kez azarlayınca kendi haline terk edilmiş. Kaymakam bizi fazla bekletmeden içeri aldı. Adama baktı, bana döndü. Hayırdır, bu kim? Diye sordu. Adam ayakta sadece kaymakama tebessüm edip duruyordu. Bir nefeste olanları anlattım. Sahip çıkalım dedim. Kaymakam üstü başı berbat adama masanın önündeki koltuğu gösterdi. Buyur otur amca dedi. Adın ne, kaç yaşındasın diye ilave etti. Adam ağzında hiç diş kalmadığı için kelimeleri pelteleyerek konuşmaya başladı. Adım Rüştü, tamı tamına doksan beş yaşındayım dedi. Sonra devam etti. Atatürk'ü çocukken Samsun'da gördüm diye ekledi. Bizden ne istiyorsun diye sorunca yaşlı adam tek kelimeyle cevap verdi. Hiçbir şey. Kaymakam tekrar şaşırdı, bana baktı. Efendim, bir lokanta ile konuşalım, bari yemeklerini Sosyal Yardımlaşma Vakfı'ndan karşılansın dedim. Adam itiraz etti. Hayır istemem. Adamlar et koymuyorlar. Ben etsiz yemek yemem demez mi? Kaymakamla gülmeye başladık. Genç kaymakam yaşlı adamı oturduğu yerden kaldırdı. Onun kirliliğini aldırmadan koluna girdi. Hadi sana bir lokanta bulalım amca. Söz, sana etsiz yemek vermeyecekler dedi. Birlikte çıktık. Bütün kasabanın şaşkın bakışları arasında bir lokantaya daldık. İçeri girer girmez lokantanın sahibi bizi ayakta karşıladı. Yaşlı adam lokantanın sahibini göstererek işte bu cimri herif bana etsiz yemek veriyor diye şikayet etti. Lokantanın sahibi gülümseyerek durumu açıkladı. Efendim, sabahın köründe geliyor. O saatte sadece çorba var. Ama Rüştü amca illa etli yemek olacak diye tutturuyor dedi. Yaşlı adam bastonunu kaldırdı, hafifçe lokantacının kafasına vurdu. Olsun, isterse gecenin yarısı olsun, bulacaksın aslanım. Ben hayatım boyunca etsiz yemek yemedim. Uzun yaşamamın sırrı ettir dedi. Kaymakam lokantacıya bundan böyle ne yerse vakıftan karşılayacaklarını söyledi ve ne isterse verilmesini tembihledi. Lokantadan çıktık. Yaşlı adam kaymakama teşekkür etti. Teşekkür ederken hayatım boyunca sadece size teşekkür ettiğimi unutmayın. Ben öyle herkese teşekkür etmem dedi. Kaymakam adamın sırtını sıvazladı, gülerek uzaklaştık.
Üç yıl boyunca yaşlı adam istediği yemeği yedi. Ara sıra lokantacıyı iyi yemek yapmadığı için şikayet etti. Beni gördüğü yerde kaymakamım diye tekrarladı. Ona her defasında kaymakam olmadığımı söyledim. Her defasında bana olsun sen benim kaymakamımsın diye cevap verdi. Üç yıl sonra tayinim çıktı. Kasabadan ayrıldım. Kasabadan ayrılırken ona veda etmek istedim. Aradım. Bir kahvede çay içerken buldum. Söyleyeceklerimi anlamış gibi yüzüme bakmadı. Gidiyorum dedim. Nemli gözlerle bana baktı. Gitme dedi. Mecburum dedim. Sen gitmeye mecbursan ben de ölmeye dedi. Başı öne düştü. Aramızdaki bu duygulu konuşmadan sonra ikimiz de bir süre sustuk, öylece kaldık. Birkaç dakika sonra aniden kafasını kaldırdı. Nemli gözlerini elinin tersiyle sildi. Başka tarafa bakarak beni tersledi. Defol git. Ben de seni bir adam sanmıştım dedi. Derken yaşlı küçük gözlerinden iki damla yaş aktığını gördüm. Devlet sana bakacak, boşuna endişelenme deyince uzun uzun gözlerimin içine baktı. Devlet dediğin öküz arabası. Arabayı götüren usluysa ne ala, deli ise savurur arabayı o tarafa bu tarafa dedi. Tekrar üzülerek mecburum dedim. Bari kaymakam gitmeseydi. O da geçen yıl gitti. Yeni kaymakamı gözüm tutmadı dedi. Öyle deme, o da iyidir. Sakın yardım için gitmezlik etme. Deyince, oğul oğul, biz insanı gözünden tanırız. Aç da olsak, açıkta da olsak kimseye minnet etmeyiz. Var git işine. Benim gibi bunamış bir ihtiyarın sözlerine bakma. Yalnız senden bir ricada bulunacağım dedi. Buyur dedim. Giderken yanıma uğrama mi? Dedi. Neden dedim. Ben dayanamam. Bu yaştan sonra birinin arkasından ağlayacak yüreğim yok. Kalktım, ellerinden öpeyim dedim. Ellerini uzattı. Seni öbür tarafta bekleyeceğim ha dedi. Ben geriye bir daha bakmadım. Oradan uzaklaştım. Oradan gittikten sonra ara sıra dostlarımdan yaşlı adamı sordum. Ama haberlerinin olmadığını söylediler. En son görüşmemde tekrar sordum. Bu sefer cevap aldım. Ama almasaydım daha iyiydi. Rüştü amca nasıl diye sordum. Aldığım cevap beni beş dakika susup öylece olduğum yerde kalmama neden oldu. Rüştü amcayı sorma. Geçen gün eksi on derece bir soğuk vardı. Merdiven altında yatıp kalkıyordu. O gece soğuktan donarak öldü. Ölüsünü belediye kaldırdı dedi. O günden sonra bir daha o ilçedeki dostlarımı aramadım.